Merhaba, bugün size Zaman Turşusu serisi hakkında konuşacağım. Bu seri dokuz yaş ve üzeri çocuklara hitap etmektedir ve üç kitaptan oluşmaktadır. Zaman Turşusu, Dünyanın Sonuna Yolculuk ve Geleceği Kurtarma Planı. Her şey Kısmet'in lezzetli turşulara kavuşmak için turşu makinesi yapmasıyla başlıyor. Onun turşu sevdası ve abisi Haşmet'in isim bulma yeteneği sayesinde son güncellemelerle Zaman Turşusu yola çıkıyor. Bu sefer nereye mi? Geleceğe, hem de iki bin üç yüz seksen dört yılına. on yedi boyutlu filmlerden, uçan kutu görünümlü robotlardan, kapsülden evlere. Mükemmel mühendis Kısmet, turşu makinesini yaparken bir parça eksik taktı. Belki de fazla. Böylece bizim zaman turşusu oldu mu size zaman makinesi? Kısmet ve Haşmet'in zaman turşusunun adını verdikleri yeni icatlarıyla, dünyamızı kurtarma yolculuklarını diyaloglarla ve sımsıcak kardeşlik ve aile hikayesini hissederek okuyacaksınız.